Hak korkusu, ittika, iman içerisinde rütbelerin en yücesidir. İman rütbelerinin içerisinde en yüce rütbe ittika, hak korkusu rütbesidir. Havfullah'tır. Cenab-ı Allah Sure-i Hucurat'ta Estağfirullah ya eyyühen nâsü inna halaknâkum min zekerin ve ünsâ ve cealnâkum şuûben ve kabâile lite'ârafû inne ekremeküm indallâhi etkâküm. Sizin içinizde bana en kerim olanınız benden korkandır diyor Cenab-ı Allah. Çünkü Allah'tan korkan bütün mahlukatı ilahiye korkar. Bütün mahlukatı ilahiye Allah'tan korkana itaat eder. Allah'tan korkandan korkar. Hani biliyorsun ya, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi bir yere bir kafir sıkıştırdı. Tenha bir yerde ve elinde kılıç vardı. Ya Muhammed, seni benim elimden şimdi kim kurtaracak dedi. Efendimiz de hiçbir şey yok sallallahu aleyhi ve sellem. Bilmiyor ki, bilmiyoruz ki, görmüyor hali. Sonra gördü göreceğini. Çünkü o kılıçtan el tutmaz oldu, kılıç elinden düştü. Kol indi, dondu kol. Sonra Cenab-ı Peygamber kılıcı aldı. Seni benimden kim kurtaracak şimdi? Sustu. Allah dedi. Allah'a rücu et. Allah'a iman et. Var olmayacaksın. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resul. Ali Muhammed'e çok ihanet edildi. İyi dikkat bir konuştuğum sözü. Bütün dünyadaki kavgalar, dinler arasındaki kavgalar Allah kavgası değildir. Resulullah'ın kavgasıdır. Bütün haset Hazreti Muhammed'edir ve Ali Muhammed'edir sallallahu aleyhi ve sellem. Ve ona tabi olanlaradır. Bir müminin kabahati Allah'a inandığı için, peygambere ümmet olduğu içindir. Müminin kabahati. Onun için çok adam katlolmuştu. Milyonlarca insan öldürüldü. Müslüman diye. Çok incelik var konuştuğum sözde. Cafer-i Sadık Hazretleri'ne diş bilemiş de dedi vezirine, ben bunu dedi imamı öldüreceğim dedi, öldüreceğim dedi. Çünkü bu hayatta olduğumuz için bize rahat yok. Bu saltanata saltanat süremeyeceğiz. Vezir dedi ki bu işten vazgeç. O alemde sonra Resulullah'tan nasıl şefaat beklersin dedi. Evladına kıyarsan dedi. Sen de Muhammed ümmetini incitiyorsun. Onun sahibi olan Resul sana acaba şefaat eder mi? Mümin kardeş incitti bak da söylüyorum sana. Sahibimiz, çobanımız Hazreti Muhammed Mustafa. Cümle enbiyanın da çobanı o. Rai o. Şahit o. Nezir o. Vezir dinlemedi, çağırttı ve hazırladı şeyleri, cellatları. Dedi başımdan tacı çıkardım mı katledin dedi. İmam Cafer-i Sadık Hazretleri huzura girince halife kalktı yerinden, o devrin emiri padişahı. Buyurun efendim, sabaha geldiniz, sabaha geldiniz. Aman efendim o eski yani Hazreti İmam'a karşı buğzu kin olan o zat yumuşadı, pamuklar gibi oldu. Tahtına oturttu. İkram inayet buyurdu ve kapıya kadar götürdü. Ayakkabılarını çevirdi önüne falan. Hazreti İmam çıktı gitti. Vezir dedi ki ya bunu öldürecektin sen. Böyle söylemiştin. İyi ki böyle yapmadın. Ondan değil dedi. İmam içeri girdiği vakitte bir ejderha zuhur etti. Ağzını açtı. İmam Aleyhisselam seni yutarım dedi bana dedi. Onun için korkuyorum dedi. Yani senin gördüğün gibi hadisat kainatta. Allah'tan korkandan cümle mahlukat-ı ilahi korkar.